Vermişim diyor. Bu yoldan gidersen kurtulursun, bu yoldan gidersen böyle olursun ya. Almancı kardeş, selamünaleyküm, seni dün gördüm, nasılsın?
Ne haber? İyi misin arkadaşım?
Elhamdülillah ya, çok şükür.
Recai nasılsın ya?
Recai
Almancı Tolga. Almancı
ama küfür
Recai.
Tolga.
etmeyin bak. Ama küfür etmeyin kardeşler.
Yok yok, küfür yok, küfür yok.
Almancı Tolga.
Ben bundan
Küfür yok.
Almancı Tolga bakar mısın?
başlattığımda küfür etmek istemiyorum da bu Zagros'la ben konuşmak istiyorum da adam sürekli
Hadi siktirin gidin
Tamam abi, ben sana bir şey
kamerayı
köyünüze amına
diyebilir miyim?
açmıyor.
koyduklarım.
Almancı Tolga.
Buyur.
Bir şey diyebilir miyim sana? Bak, senin 3 gündür videolarını izliyorum gece 3'e kadar, tamam mı?
Evet.
Sen Almanya'da olduğun için çok fena sallıyorsun. Sen çok prim yapıyorsun abi. Türk müsün, mürk müsün bilmiyorum. Sorgulayamam onu ama sen Almanya'da yaşadığın için çok fena prim yapıyorsun.
Recai.
Çıkma çıkma çıkma.
Ne primi yapıyormuşum?
Prim, kanalın izlenmesi artıyor ya. Recai İskender tutuklansın.
Peki buraya gelen gençleri kendi tarafıma çekiyorum.
Recai
Bu suç mu? Buraya gelip de bu manyakları izleyip zehirlensinler mi?
Hayırken
Onu mu istiyorsun?
hayır, ben bu manyaklardan değil.
Hani buraya gelseler normal eleştirseler, bir dakika, buraya gelseler normal eleştirseler biz bir şey der miyiz? Bir sürü kanal var Türkiye'yi eleştiren, biz onlara niye bir şey demiyoruz?
Hı? Sesin
Niye bunlara özellikle böyle hedef aldık? Çünkü adamlar bayrağımıza, kutsalımıza dokunuyorlar. Onun için.
Tamam, yaptığı doğru bir şey değil. Yaptığı doğru bir şey değil ama
Yaptığı doğru bir şey değilse o zaman biz de karşıt bir yayın açıp bunun yayınında zehirlediği gençleri kendimiz kazanmaya çalışıyoruz.
Recai. Recai. Recai.
Çünkü birçok genç bunun yayınını seyrediyor ve zehirleniyor.
Recai.
İleride bak göreceksiniz, birçok genç elinde bayrağı yakacak ve ortada ne kutsal
Recai. Recai.
ya bak işte orada
değer ne bir şey kalacak. Biz bunu önlemek için bu adama karşı yayın açıyoruz. Sen buna prim diyebilirsin ama ben buna diyorum ki gençliği kazanmak. Ben bu YouTube'dan bir kuruş kazanmıyorum. Neyin primi? Prim kasan bir adam bir kere para kazanır. Benim para şeyim, reklam şeyim açık ama ben para kazanmıyorum. Katıl butonu da var ama ben onu aktif etmiyorum. Demek ki ben burada para için burada değilim.
ne bileyim
Benim bir amacım var.
ben sen
Burada zehirlenen gençleri kendi tarafımıza çekmek. Bunlarla konuştum bu ikisiyle. Bu ikisini ikna edilemez. İkisi çünkü birisi kafadan malum çatlak, diğeri ise terörist. Yapacak bir şey yok. Onların bahtı açık olsun ama bu kafayla çok yaşayacaklarını zannetmiyorum. Devlete kafa tutuyorlar. Devletten büyük bir organizasyon yoktur. İstedikleri kadar burada havlasınlar. Hiçbir şey elde edemeyecekler. Sonunda kaybeden onlar olacak. Biz en azından buraya çıkan gençleri kendi tarafımıza çekmeye çalışıyoruz ve bunu da sonuna kadar devam edeceğiz. Beni bir sürü destekleyenler var. Mail atıyorlar, Discord'dan yazıyorlar. Tolga abi aynen böyle devam et. Sen şimdi diyorsun ki prim kasıyorsun diyorsun. Ben buna prim kastığımı düşünmüyorum. Ben burada gençliği kazanmaya çalışıyorum. Buyur sen konuş kardeşim. Ben çok konuştum.
Vallahi konuşacak bir şeyim yok reis. Ben de Recai abinin
Konuşacak bir şeyin olmaz tabii. Gayet normal çünkü konuştuklarım çok mantıklı ve senin de işine gelmiyor.
hayır bu görev sana mı düştü yani?
Kusura bakma. Evet, bana düştü kardeşim. Bana düştü.
Hani sen mi seçildin?
Demek ki bana düşmüşmüş.
Yani yok,
Ben de bunu yapıyorum.
Adam emri bil maruf yapıyor şey kardeş.
Ha, ben kendim dört dörtlük müyüm? Hayır. Herkes kusurlu. Ben de kusurluyum. Herkesin bir hatası vardır. Ama ben bu adamlarla ilk başta...
küfür ediyorsun adama.
Bir dakika kardeşim, sen o videonun başlangıcını izledin mi? Ben bu adamla gayet normal konuşmaya başladım.
Ben bütün videolarını izledim.
Ben bu Recai Bey'le, Recai İskender'le konuşmamın başını izledin mi?
Maalesef.
İlk 7 dakika küfür etmemek için elimden geleni yaptım. Ama adam ikide bir bayrağı vuruyor. Folloş ettim, bilmem bir şey bilmem. İster istemez biz de genciz sonuçta. Biz de o anda karşılık verdik. Karşılık verdik, baktık ki adam hoşuna gidiyor, zevk alıyor. Biz de devam ettik. Bu kadar basit. Ben orada yanlış bir şey yaptığımı da ayrıyeten düşünmüyorum.
Adam zevk alıyor. Adam tokatlarken ağzını açıyor. Hiç fark ettin mi? Video başlarında tokatlarken ağzını böyle açıyor.
Bir kere de ben karşımda biriyle konuşurken yüzünü görmek isterim. Ben sana yüzümü gösteriyorum, aynı şekilde senin de yüzünü görmek isterim. Anlatabiliyor muyum? Sen şimdi yüzünü göstermezsen ben karşımdaki insanın yani yüzünü açarsan çok güzel olur.
Ya ben kendim
Çünkü sen burada konuşuyorsun.
Ya açmasın şey kardeş, şöyle bir şey var. Şimdi bu
Ve Türkiye her yerde. Türkiye Cumhuriyeti her yerde.
Recai'nin yaptığı gençleri dediğin gibi biraz ateşe sürüklemek gibi.
Evet. Evet. İşte toplumu ayrıştırıyor.
Kendisi Amerika'da koltukta oturuyor ama yarın bir gün
Toplumu ayrıştırıyor. Kutuplaştırıyor. İnsanları kutuplaştırıyor.
birbirine düşürüyorsun Recai.
Ne eline ne geçiyor? Hani burada yayın açsa böyle güzelce eleştirsin, Türkiye'yi eleştirsin. Biz diyoruz Türkiye'nin hataları var.
Tabii ki ya, demokrasi var yani.
Kürtlere karşı yanlışları var. Biz söylüyoruz. Ama bunu böyle bayrak yakarak nereye kadar bu nereye kadar gidecek? Yani bu böyle devam etmez yani.
Senin Türk devletin çocukları öldürüyor. Senin Türk devletin çocukları öldürüyor, bayrak asıyor.
Yo benim
Kadınları öldürüyor, bayrak asıyor.
Ama
Evleri bombalıyor, bayrak asıyor.
öldürüyor ama
Kim sever o bayrağı?
ben sana ayrıyeten DNA testimi de yakında yaptıracağım. Hani bana demiştin ya Zagros, DNA testi yaptır. Sen %100 ya Rum çıkacaksın ya Ermeni çıkacaksın. Ben sana yaptıracağım. Ha, sen bana o yayında ne demiştin? Eğer Türk çıkarsan senin önünde diz çökeceğim, köpek gibi senden özür dileyeceğim demiştin. Bunu yapacak mısın?
Doğru.
Lafın arkasında mısın?
Söz. Sözümün arkasındayım.
Tamam o zaman abicim. Ben de DNA testimi en kısa zamanda yaptıracağım. Tamam, bunu da yayında açıklayacağım. Ama sen dediğini yapacaksın abicim.
Tamam, okey.
Kamerayı açacaksın.
Peki Türk çıkmazsan sen ne yapacaksın?
Türk çıkmazsam bu yayınları bırakacağım. Bir daha sizinle uğraşmayı bırakacağım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Söz mü?
Söz. Sözüm söz.
Tamam, okey.
Tamam, sözüm söz.
Zagros, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ama sen de sözünün arkasında duracaksın. Bak kamerayı da açacağım dedin. Açmadın kamerayı. Şimdi senin sözün pek, ben senin sözüne pek güvenmiyorum yani. Daha önce de kamerayı açacağım açacağım dedin. Kamerayı açmadın.
Tamam, sen DNA testi yaptır, ben sözümde duracağım.
Bu sözünde tutacak mısın? Köpek gibi, bir köpek gibi, bir köpek gibi yere diz çöküp benden ve Türk halkından özür dileyecek misin Sayın Zagros?
Tamam, özür dileyeceğim.
Bir köpek gibi ama, bir köpek gibi dört ayak üstüne düşüp özür dileyecek misin? Bir köpek.
Tamam, özür dileyeceğim ama çıkmazsan sen aynısını yapacaksın.
Tamam. Anlaştık o zaman. Ben de o zaman yayınları bırakacağım.
Anlaştık.
Ben de o zaman yayınları bırakacağım. Ben lafımı sözümü tutarım. Sen merak etme.
Tamam, bir Laz arkadaş bir soru soracaktı.
Zagros bak sen mesela birkaç günden beri dinliyorum da biraz linke ulaşamadım, kusura bakmayın, biz böyle teknolojiye alışkın insanlar değiliz. Bak akıllı konuştuğunuz zaman ne güzel oluyor biliyor musun? Hani fikir değişimi, insan insan insanla konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşırmış yani küfür etmeden, şey yapmadan. Yalnız şöyle bir şey var. Tabii ki hepimiz hem fikir olamayız her şeyde. Ama şöyle bir milliyetçilik değil de böyle bir insanlık namına böyle ne bileyim kardeş olmasak da bile hani başkalarının değerlerine hakaret etmeden, kitabına vurmadan, yakmadan, mesela ben niye bir gidip de bir başkasının bayrağını yakayım veya kutsalına dokunayım ki? Bu insana dokunduğu zaman zaten bu demokrasiden çıkar. Demokrasi nereye kadar? Bir yere kadar. O insan bu hareketten rahatsız oluyorsa bu demokrasiden çıkmış demektir. Şurada Recai de kendine çok tehlikeli atıyor. Şöyle, ben tehdit değil ama bu görünmüş bir olay. Fransa'da Charlie Hebdo diye bir gazete vardı. Bunlar peygamberimizin karikatürünü yaptı adamlar ve canı pahası adına bunu ödediler. Yani bizler akıllı konuşuyoruz ama bir kafa kontak olan insanlar da var. Yani bizim gibi tahammül edemeyenler veya anlatamayan insanlar var. O yüzden yani kendinizi boşu boşuna tehlikeye atıyorsunuz yani. Hayat ne güzel, yaşayalım.
Yaptığınız çok yanlış ya.
Ne
Yaptığınız çok yanlış.
Ya
Gençliği zehirliyorsun.
yanlış tabii.
Erkan zaten bütün dünyada şu an zaten bayrakları yakıyorlar, Atatürk'leri yakıyorlar.
Efendim Zagros, buyur.
Siz bunları görmüyorsunuz. YouTube'da her yerde var.
Ya herkes yapsın da.
Ve ben bu Recai İskender'i araştırdım. Aslında özünde çok iyi bir insanmış eskiden. Devlet görevlisi, haksızlık yapmazmış.
Evet, evet, evet. Dışişleri Bakanlığı'nda çalış.
Haksızlık yapmazmış.
Herhalde bu,
Böyle dürüstlüğünden belki kafayı yemiş olabilir. O da var. Onu da bir bakıma anlayabiliyorum. Kötü biri
Bir de bak.
bak gerçekten ben şöyle bir şey dinledim.
değilmiş aslında. Ama niye bu işleri yapıyor?
Bana kızacaksınız ama bir yerde bir haber okudum. Recai İskender diyor küçüklüğünde istismara uğramış. Belki ben de diyorum ki beyninde orada bir şey kaldı.
Ben de duydum onu, evet. Ben de üzüldüm yani, üzüldüm.
Karasu'da.
Empati kurdum Recai İskender'le.
Evet.
Dedim hani sonuçta o da bir insan. Hani özünde kötü biri değilmiş ama neden böyle bir şey yapıyor?
Aslında bu onu orta
Ben onu anlamıyorum. Normal eleştirsin, tamam, bir şey demiyoruz bak. Tekrardan söylüyorum. Normal bir eleştirsin, hiçbir şey demeyiz yani. Yayın da açmayız, laf da söylemeyiz. Ama bayrağı yakınca hele bir de Kur'an-ı Kerim'i falan, yani bu yanlış, bunu yapamazsın, bu doğru bir şey değil. Kan çıkar ya, kan çıkar. Yani bu ne kadar bu sürmez yani.
kan çıkmasın ayrı da şöyle ben
Sürmez abicim, sürmez. Arkanda kim?
Hristiyan
O arkandakilere çok güvenme Recai İskender, sana onu söyleyeyim. Arkanda birileri olduğunu biliyorum. Sen bunu tek başına yapacak cesaretin yok.
bak Recai Hristiyanların kitabı İncil'i de yırtsaydı aynı tepkiyi gösterirdim.
Yanlış yoldasın Recai. Seni uyarıyorum.
Yahudilerin kitabını da yırtsaydın aynı tepkiyi gösterirdim sana.
Ben de aynen.
Yani yapmayın böyle kardeşler.
İsrail'e de saygımız var. Bütün devletlere, ülkelere saygımız var bizim. Sıkıntımız yok.
Bizim Türk olarak Kürtlerle bir sıkıntımız yok. Benim yengem Bingöllü.
Benim dedem de Kürt. Benim annem babam Karslı Kürt.
Benim yengem Bingöllü.
Ama Kürtçe bilmezdi. Ben de bazen soruyorum niye acaba bilmiyordu? Çünkü o zamanlar vardı bir yanlışlık. Hani baskı oluşturuyordu devlet.
Vardı vardı abim, yaptılar.
Konuşturmuyordu, asimile ediyordu. Biz bunu kabul ediyoruz.
Tolga sen Türkiye'ye gidemiyorsun değil mi? Sorunun var değil mi? Problemin var.
Ya orası şimdi, onu şimdi neden açıyorsun? O konu bu konuyla ilgili bir konu değil. Üstelik Türkiye'ye gidip gidemediğimi sen nereden biliyorsun? E-Devlet'ime girip baktığımda gayet Türkiye'ye gidebiliyorum. Acaba sen Türkiye'ye gidebiliyor musun rahatlıkla?
Bir de Sedat Peker'in adamları seni arıyormuş. O haber de geldi.
Sedat Peker'in adamları beni falan aramıyor. Sen onu bir tarafından uyduruyorsun. Ama seni Türkiye Cumhuriyeti her yerde fellik fellik arıyor kardeşim. Onu bil.
Tamam mı? Sen Sedat Peker'e hakaret etmiştin ya, onun için arıyorlar.
Sen Sedat Peker'i falan bir boş ver. Sen Ömer Güney'i biliyorsun değil mi? Ömer Güney benim akrabam olur. Onlar ne yaptı 2013'te? Sen onu da çok iyi biliyorsun. Ben sana sadece diyorum ki kendine çok dikkat et. Kendine çok güveniyorsun. Bak kendine çok güveniyorsun. Kendine çok dikkat et. Bir gün ansızın.
Tamam, çok dikkat edeceğim.
Çok dikkatli ol kendine. Çok dikkat et. Kimin ne olduğunu bilemezsin. Kimin kime çalıştığını bilemezsin. Kimin kimin adam olduğunu bilemezsin. Sakın bak kendine çok dikkat et. Almanya'dayım diye çok güveniyorsun. Ama yanlış yapıyorsun abiciğim. Çok yanlış.
Tamam, okey.
Tolga davaların ne oldu?
Atıp tutmakla bir yere varamazsın. Atıp tutmakla bir yere varamazsın. Sen benim davalarımı bırak. Sen kendini düşün Recai. Sen kendini düşün abicim. Şu yaptığın rezillikleri, kepazelikleri düşün. Sen beni ne yapacaksın Recai?
Sen şu yaptığın, bak ben seni burada yayının başında burada övdüm de sana. Sana güzel sözler de söyledim.
Kim gitti lan kanaldan? Biri gitti şey.
İyi niyetli bir insan olduğumu da söyledim. Ama siz hala akrep gibi, yılan gibi sokmaya çalışıyorsunuz. Bir yerlerden açığımı arıyorsunuz.
Tolga, Türkiye'yi yakacağız, haberin var mı?
Ermeni kesildi. %100 Ermeni.
Efendim?
Yakacağız Türkiye'yi, haberin var mı?
Sen öyle zannet. Öyle kolay zannet sen Türkiye'yi yakmayı. Bu işler yakmakla yıkmakla olmaz Recai.
İnsanlık düşmanı
Ya
Demokratik bir şekilde
TC 3 parçaya bölünecekmiş dedi Şengör.
ben size bir şey söyleyeyim mi?
efendim?
Ben bir şey söyleyeyim size. Hani böyle Türkiye'yi yakacağız.
Şu profesör var diye, bir saniye arkadaş, profesör var diye Şengör.
Evet.
Türkiye 3 parçaya bölünecek dedi.
Onu git Celal Şengör'e sor. Bana niye soruyorsun Zagros? Ben
Hani diyorsun ya yıkılmayacak.
Ya Celal Şengör bazen çok havadan konuşuyor.
Bak Türkiye'de söylüyor.
Ne dediğini unutuyor ya.
Ya Zagros sen ne yaptığını bilmiyorsun bir kere. Sen çok saçma, sen okumamış bir adamsın, eğitimsiz bir adamsın, her halinden belli. Ben bir konu anlatıyorum, sen kalkıyorsun başka bir şeye gidiyorsun. Sen bir kere konuşmayı bilmiyorsun bir. Hani zeka seviyen çok düşük iki. Hadi bu Recai yine kafada, bak bir dakika, bu Recai yine en azından hani kafası yine biraz deli falan ama yine kafa çalışıyor arada bir.
Sen demedin mi Türkiye kimse bölemez?
Senin hiç çalışmıyor kafan.
Çalışıyor.
Sen çok cahil bir adamsın.
Çok bilgili bir insan.
Bak ben sana onu söyleyeyim.
Ben okumadım onun için ya, okumadım.
Zır cahilsiz. Ben seninle yayına çıktığımızda bana verdiği örneğe bak. Türkçe örneğe veriyorsun. Kot pantolon Türkçe mi diyorsun? Ondan sonra ne? Ceket, gömlek bunlar Türkçe mi diyorsun? Verdiğin örneğe bak. Her yayında bu kelimeyi muhakkak kullanıyorsun. Kot pantolon Türkçe mi?
Hepsi çalıntı.
Gömlek Türkçe mi? Pantolon. Ya kardeşim ben sana burada bir sürü şey sayarım Türkçe olan. Yani saçmalıyorsun.
Say bakayım neymiş Türkçe?
Sadece saçmalıyorsun.
Tamam bir tanesini söyle neymiş?
Sen şimdi onu bunu bırak da sen kameranı niye açmıyorsun? Kameranı aç.
Ben korkuyorum, TC'den korkuyorum onun için.
Ama burada mangalda kül bırakmıyorsunuz ikiniz de.
Tolga abi. Tolga. Tolga kardeş.
Mangalda kül bırakmıyorsunuz ikiniz de.
Tolga kardeş.
Türkiye'yi parçalayacağız, şöyle edeceğiz, böyle edeceğiz. Şimdi korkuyorum diyorsun. Ne ayaksın sen Zagros?
Bebek katili Türkiye Cumhuriyeti'nin cehennem ateşi bol olsun.
Bebek katili PKK, çocukları nasıl öldürdüğünüzü, bebeklerinizi nasıl öldürdüğünüzü biz çok iyi biliyoruz.
Tolga kardeş.
Hem de Kürt bebeklerini.
Tolga davalar ne oldu?
Tolga.
Tolga davalar ne oldu?
Ya sen senin davaların ne oldu Recai? Benim davalarımı siktir et de sen kendi davalarına bak Recai'cim. Güzel kardeşim.
Tolga.
Davalar ne oldu?
Tolga kardeş. Tolga. Duyuyor musun beni?
Evet buyur kardeşim. Dinliyorum seni.
Şimdi şöyle bir şey var hani şimdi amacımız güzel güzel konuşuyorsun, Allah razı olsun yani.
Evet.
Yalnız acaba nasıl bunlara bir tebliğ edebiliriz veya işlerinde güzel insanlar var şimdi.
Vallahi ben İslam alimi değilim. Ben İslam alimi değilim. Benim İslami bilgim az. Ben onu açık söyleyeyim. Ama ben sadece devlet terbiyesine davet ediyorum bu insanları. Özellikle de Recai İskender'i kendisi bir devlet terbiyesi almış. Yani o devlet terbiyesi adı altında biraz kendine bir çeki düzen versin.
Şimdi şunu
Türkiye'yi
Zaten kanalı yakında kapanacak yani o kanal gidiyor Recai.
görüyorum ben
Bini göremeyeceksin. Onun garantisini vereyim sana.
yakacağız Tolga. Türkiye'yi yakacağız. Yakıyoruz.
Recai yeni kanal açarsan iyi olur.
Recai'de
Sen kendine yeni bir sayfa aç Recai İskender.
Tolga, bence Recai'de bir kuyruk yarası var. Bu Dışişleri Bakanlığı'nda çalışırken bunu dışarıya atıyorlar. Babası komünistlere küfür ettiği için orada.
Evet. Evet, evet. Bir şeyler var yani.
Bu geçmiş dosyası piyasaya çıkıyor. Anlıyor musun?
Evet, evet.
Sonra bu Amerika'ya yerleşiyor. Sakal yok, saç yok bunda o zaman da. Bir şey evsizi dövüyor orada.
Biliyorum, biliyorum.
Çünkü bir evsiz bundan bir tane çadır istemiş.
Onu da biliyorum. Bunun hayatını araştırdım ben. 2 aydır bunu araştırıyorum. Ben birine kafayı taktım mıydı onu araştırırım.
Bence bir kuyruk yarası var ama sen o kuyruk yarana o gençleri arkanda sürükleyemezsin böyle. Bu insanları tehlikeye atamazsın. Yazık, günahtır ya.
Türkiye'yi yakacağız. Yakacağız Türkiye'yi.
Ya hiçbir şey yapamazsın da.
Bana mı diyorsun?
Yo yo, ben Recai'ye söylüyorum yani.
Arkadaşlar bir saniye, bir saniyenizi alayım. Recai abi. Abim bu Tolga Salih Bal Ermeni kökenli Sivas Şarkışla Osmanlı'da Ermeniler çoktu. YouTube'da Sivaslı Ermeniler yazın Pınar Bal çıkar Sivaslı Ermeniler.
Ama Zagros bir şey unutuyorsun. Benim babam git Türkmen, aslen Suriye'den geliyorlar. Halep'ten Türkmen, Yörük. Onu araştırabilirsin yani. Elbeyli diye araştırırsan çıkıyor. Ben Türkmenim baba tarafım. Anne tarafım Kafkas.
Tamam, senin akrabaların Ermeni kökenli çıkmış.
Ermeni değilim ben. Ermeni değilim. Sivas'ta olabilir. Çok Ermeni olabilir.
Ya
Oralar Ermeni yerleşim bölgesi. Ona bir lafımız yok.
en çok MHP'ye oy Sivas'tan gidiyor.
Ama Ermeni değilim ben. Efendim?
Sivaslılar milliyetçidir yani.
Evet, çok milliyetçi. Muhsin Yazıcıoğlu da Sivaslıydı.
Tamam, doğrudur.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Onu zaten onun köyüne bizim köyümüz de yakın.
Doğru.
Yani Elmalı köyüydü.
Allah rahmet eylesin Muhsin Yazıcıoğlu.
Bizim köyümüzde Harun çok yakın.
Doğru.
Bugün de Süleyman Soylu'nun annesi
Ama benim babam da mesela benim anne mesela benim dedem Kürttü. Yani adam Kürttü. Zaten aksanından belli oluyordu Kürt oldu ama Kürtçe bilmiyordu. Bizde de Kürtlük var. Zaten Kürtlere de benziyorum. Ama ben diyorum, tekrardan söylüyorum. Kürtler böyle bu Zagros gibi düşünmüyorlar. Kürtlerin çoğu Türkiye'nin bölünmesini istemiyorlar. Sadece 6 milyon bir terörist var bu ülkede. Bak Türkiye'de 25 milyon Kürt yaşıyor.
Evet, evet.
25 milyon Kürt. Kendine Kürt diyen 25 milyon bir halk var.
Evet.
Ve bunun sadece 6 milyonu, sadece 6 milyonu Türkiye'nin bölünmesini istiyor.
Türkiye'yi yakacağız.
Geri kalan 19 milyon ise Türkiye'nin bölünmesini istemiyor.
Ya
Sadece Kürtlerin haklarının alınmasını istiyor.
bunlar
Bu salaklar algı yapıyorlar, algı yönetimi yapıyorlar. Neymiş?
Bütün Kürtler bölünmek istiyormuş. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil.
Hayır, hayır.
Zagros, sen yalan söylüyorsun ve manipüle ediyorsun burada sürekli.
Türkiye'yi
Kürtlerin
Yalan sen
yakacağız.
çoğu öyle düşünmüyor.
söylüyorsun. Sen.
Selahattin Eyyubi'nin kim olduğunu biliyor musunuz siz Kürt olarak?
Evet, Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü fetheden komutan.
Fethetti. Evet.
Ve o bir Kürttür. Ve ben bütün Kürtlere sesleniyorum.
Kürttü.
Abdullah Öcalan'ın peşinden gideceğinizde Selahaddin Eyyubi'nin peşinden gidin. Tamam mı? Ama siz gidiyorsunuz Abdullah Öcalan'ın peşinden gidiyorsunuz.
Tolga,
Selahaddin Eyyubi'nin peşinden gidin. O Kudüs'ü fetheden büyük komutandır. Ve büyük saygı duyuyorum
Tolga,
Evet.
Selahaddin Eyyubi.
Evet.
Ve sen Zagros gerçek
Türkiye'yi yakacağız.
Tolga,
bir Kürt olmuş olsan, Zagros sen gerçek bir Kürt olmuş olsan Selahaddin Eyyubi'yi örnek alırsın. Abdullah Öcalan'ı örnek almazsın. Çünkü o bir bebek katili kardeşim.
Tolga, Tolga.
Türkiye'yi yakacağız Tolga.
Ya
Az önce sen 6 milyon
Zagros.
Agopyan diye bir şey var yani.
kişi derken
Efendim?
alt, sen az önce 6 milyon terörist var derken HDP'ye oy veren 6 milyon Kürt'ü işaret ettin.
Evet.
Bu ırkçılık değil mi?
HDP'ye oy verenler terörist değil mi kardeşim? HDP'ye oy verenler dolayısıyla PKK'yı desteklemiyorlar mı?
Kanki,
Destekliyorlar.
nereden biliyorsun?
Şimdi beni kandırma lütfen.
Ben görmüyorum. Ya kanki sen direkt 6 milyon Kürt'e terörist dedin yani.
Yani.
Bence saçma oldu.
<laughs> 6 milyon Kürt'e terörist diyor ya.
Evet, 6 milyon PKK'lı var bu ülkede. 19 milyon da ülkesini, vatanını seven Kürt kardeşimiz var. Onlara her zaman kapımız açık. Sıkıntı yok onlarla.
Yani şimdi sen 6 milyon Kürt'ü terörist ilan ettin.
Ama 6 milyon PKK'lıyla sıkıntımız var. Efendim?
6 milyon Kürt'ü HDP'liyi terörist ilan ettin.
Hayır, ben 6 milyon... Evet, çünkü onlar eli kanlı PKK'yı destekliyorlar. Tabii ki onları ben...
Tamamdır.
Türkiye'yi yakacağız Tolga.
Evet.
Ben tırnak arasında bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Recai, bir dakika, bir dakika.
Sonra yayından çıkacağım.
Recai, bir saniye. Recai, sen bir kelime üretemediğin zaman hep aynı şeyleri söylüyorsun. Kendini tekrar ediyorsun. Aynı bozuk plak gibisin Recai.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Türkiye'yi parçalayacağız, Türkiye'yi yıkacağız,
Davaların ne oldu? Davaların.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Türkiye'yi parçalayacağız.
Davaların ne oldu?
Ulan neyi parçalayacaksın? Türkiye tükürüğüyle boğar seni Recai.
Davalarını anlat.
Boş yapma burada. Recai, boş yapma burada.
Davaları.
Ben burada tırnak arası bir şey söyleyeceğim de yayından
Beyler 2 dakika sakin olun ya.
Buyur.
çıkacağım. Ben dinler misiniz?
Sakallı reis bir dakika Lazarkan.
Buradan
Lazarkan bir dakika Lazarkan. Bir dakika bir şey diyeceğim ya.
öyle.
Ya bu Türkiye'yi parçalayacağız, yok edeceğiz. İşte Türkleri Orta Asya'ya geri göndereceğiz falan. Bunlar batılı emperyalist.
Gobi çölüne gönderecek demiş.
İşte bunlar batılı emperyalistlerin lafları ya. Bunlar 100 yıl önce de bu lafı ediyorlardı. Düşmanlarımız bizim.
Geldikleri gibi geri gittiler Atatürk'ün
Ya Büyük
Ha, düşman.
deyimiyle.
Bir
Aynen öyle.
İsrail Orta Doğu projesi yani.
saniye bir bitireyim ya. Bir dur şurada iki felsefe yapacağım. İzin verin de yapayım. <laughs> Yani düşmanlar
Buyur kardeşim.
Ama küfür yok, ama küfür etmeyeceksiniz.
şimdi
Yok, küfür olmaz.
biz küfür etmeyiz.
Bizim dergahımıza yakışmaz bir kere bu.
Ya bir dur oğlum ya.
Ya tamam.
Düş.
Ya Laz senin Allah'ın en büyük küfürbazı. Onu da burada tekrar söyleyeyim.
Benim Allah'ım senin de Allah'ın.
Ya Recai bir durun ya. Oğlum ya bir durun da konuşalım ya.
Saygılı ol Recai, saygılı ol.
Bir saattir dinliyorum sizi.
Saygılı ol biraz Recai. Bir zamanlar sen de namaz kıldığın için işinden atıldın Recai.
Biraz eskiye git.
Ya bir
Namaz kılmak
Recai
dakika bir şey soracağım.
değil.
10 sene öncesine git.
Bir dakika, Recai Fethullahçı mı yoksa?
Recai namaz kıldığın için ekmeğinden olduğun günleri unutma.
Namazdan değil Tolga,
Ne namazdan değilse ney?
ülkücülükten, ülkücü fişlenmekten.
Sen ülkücü müydün sen?
Vay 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 vay.
Ülkücü olarak
Bozkurttun ha. Bozkurt işareti yapıyordun.
namaz kılmaktan değil, ülkücü olarak fişlenmek.
Recai böyleydin. Gençleri niye kandırıyorsun Recai? Beni bile kandırdın ha.
Şimdi böyle oldun Recai ya. Şimdi böyle oldun ya.
Şimdi beni olduğum halde Türk olduğuma inandırmışlar.
Yazıklar olsun sana.
Siz de Türk olduğunuza inanıyorsunuz. Aslında değilsiniz.
Bak tırnak arası bir şey söyleyeyim.
Ben Türk'üm. Babam Türkmen.
Tolga bir saniye.
Annem değil. Buyur.
Buradan Süleyman Soylu'nun annesine Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bizleri
Evet ben de.
Amin.
Süleyman Soylu'suz yapmasın. Allah devletimize zeval vermesin. Allah sizlere de hidayet versin.
Amin.
Ece Soylu'yla beraber.
Sağ ol abi, kendine iyi bak.
Hayırlı akşamlar. Memnun oldum gerçekten.
Hayırlı akşamlar abi.
Neyse Recai ben de ayrılayım.
Allah'a emanet olun.
Recai ben de ayrılayım. Sizin beyniniz gitmiş yani. Size Tanrı yardım etsin. Başka ne diyeyim?
Zagros.
Zagros sen de kendine mukayyet ol. Çok fazla zıplama çekirge gibi. Bir zıplarsın, iki zıplarsın, üçüncüye kucağıma
Zagros bu adamın götünde gitme. Boş ver.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz, sabret.
zıplarsın. Sen anca polise gidersin ama bir sikimi tutturamazsın. Yine tutturamayacaksın. Ben çünkü seni dava ettim. Türk ulusuna hakaret ettim. Volksverhetzung. Du hast nicht das Recht, in Deutschland die Türkei zu beleidigen. Das hast du gemacht, mein lieber Freund.
Tolga davaların ne oldu?
Und ich werde dich noch anzeigen, mein lieber Freund.
Sorup duruyorum ama
Wir
davalarını
Keine Problem.
werden uns noch sehen, Douglas. Wir werden uns noch sehen, mein bester Freund.
Keine Problem. Wir werden uns sehen, kein Problem.
So einfach ist das nicht. So einfach ist das nicht. Du hast nicht das Recht, ein Volk zu diskriminieren
Bir baştan Türkçe alabilir miyiz? Baştan.
und ein Volk zu beleidigen. Das, was du machst, ist Volksverhetzung, mein lieber Freund.
Bu tane geldi İngilizce konuşuyor.
Und du kriegst deine Strafe. Ich werde dich anzeigen. Ich werde dich anklagen, mein Lieber.
Keine Problem kannst du machen.
Tolga davalarını anlat. Nereye?
Ja, werde ich auch machen, mein Freund. Werde ich auch machen.
Davalarını anlat. Nereye kaçıyorsun Tolga?
Ya Recai sen çok konuşma da şu ense tıraşını da kes ya. Yakışmıyor öyle. En azından kafayı komple usturaya kazıt da sakallardan biraz imaj yap ya. Bu ne ya? Tipini
Tıraşı kes davaları.
Ya bir de Tolga.